on beş vekil çıkarmış görünüyor. yüzde yirmi sekiz nokta yedi ile C H P on üç vekil çıkarmış görünüyor. yüzde on üç nokta bir ile İYİ Parti beş vekil çıkarmış görünüyor. M H P ise yüzde on dokuz, on nokta dokuz ile üç vekil çıkarmış görünüyor. Burada normalde Yeşil Sol Parti'nin adayı var, milletvekili vardı ve kaybetti.
Şimdi bakın bir son dakika geçti. Eğer o reklam bantı geçti. C H P'den yapılan bir açıklama var. E, veri girişine göre Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz nokta iki, Erdoğan kırk dört nokta sekiz gösteriyor. Kılıçdaroğlu, İbrahim Bey ne diyorsunuz? Islak imzalı girişlerden sonra.
İşte yüzde kaçı acaba onun şey yani şu an verinin kaç, verilerin kaçı, kaçta kaçı girilmiş onu biliyor muyuz?
Yüzde kaçı olduğunu biliyor muyuz bunun? Yüzde kaçı olduğunu biliyor muyuz? Yani yani
Yüzde
Ekranda var galiba.
C H P'ye yüzde kaçı ıslak imzalılar ulaştı?
Okuyamıyoruz ama ekranda var.
Heh.
Yeşil ve kırmızı olarak.
Yüzde elli civarı. Evet, kırk sekiz dediğim gibi. Çünkü Ankara'da zaten muhalefet partilerinden büyük ölçüde alıyor e, verilerini.
Yarı yarıya yani ama demin doksan bir bin verdiler Mansur Yavaş'ta.
Beraber. Beraber.
Öyle hatırlıyorum ben.
Yani on bire kadar ben sonucun ortaya çıkacağını hiç
doksan bir bin sandıktı.
Evet.
Sandık.
zannetmiyorum.
yüz doksan bin sandığın doksan bir biniydi.
doksan bir bin sandık.
Dolayısıyla yüzde kırk küsürlüydü. Şimdi yüzde elliye falan gelmiş galiba.
elli falan olması lazım. Belki altmış.
Bu veriyi kim paylaştı Özgür? Cumhuriyet Halk Partisi paylaştı.
Nerede paylaştı?
Ha, söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi paylaşmış. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ıslak imzalı verilerin girmesi sonrasında elde edilen veriymiş. Bu yüzde kırk kırk dokuz nokta iki Kılıçlar kırk dokuz nokta iki Kılıçdaroğlu, Erdoğan kırk dört nokta sekiz görünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ıslak
Ama sandık sayısı
Yani
imzalardan geliyor.
veya açılan veya sayılan sandık yok.
Hayır, ondan e, hayır, sadece şu anda onu bilmiyoruz.
Ha.
Arkadaşlarım onun teyidini alsınlar. Ee, ama şu anda ıslak imzalı girdikten sonra elindeki verinin bu olduğunu
O önemli.
Evet.
söylüyor Cumhuriyet Halk
Şunun bir de
Şimdi Fatih Beyciğim bir
Partisi.
Anka'sına bakalım mı?
şey söyleyebilir miyim?
Bakın, buyurunuz.
Önemli bir şey. Yani biraz önce söylediğinizde böyle bir beklenti olmasın.
Buyurunuz.
Şimdi e, Anka Ajans büyük ölçüde zaten muhalefet partilerinden de verilerini alıyor.
Alıyor.
Demek e, şu anda girilmiş olan veriler yüzde elli civarında. Ve şimdi C H P'nin de yaptığı açıklamaya baktığım zaman oldukça farklı bir.
yüzde elli civarında mı diyorsunuz?
Yok, Ankara'da yüzde altmış beşte.
E çünkü Anka, Anka'nın verdiği o milletvekilinde öyle.
Yok, Ankara'da yüzde altmış beş Türkiye genelinde.
yüzde altmış dört Anka'da.
Türkiye genelinde milletvekili için mi?
Hayır, Cumhurbaşkanlığı için.
Ha, Cumhurbaşkanlığı için yok.
Cumhurbaşkanlığı için evet.
Cumhurbaşkanlığında Ankara'ya geç, şey geçecek olursak Ankara Türkiye geneli
Ver, geneli ver o zaman. Geneli ver.
Ya on birde hani sonuç belli olur beklentisi bence şu an için
Ha.
Yok.
ben bunu
Bir de itirazlar
Şunun az mı diyorsun?
erken görüyorum.
var, ona dikkat etmemiz lazım.
İtirazları da düşündüğümüz e, takdirde.
Şu
A yüzde yetmiş beşe çıktı. Demin altmış beşti.
yüzde yetmiş beşe evet.
Anadolu Ajansı mı?
Çıktı Anadolu Ajansı.
Evet. Ha, pardon altmış beş, evet bu.
altmış beş şu anda.
Ankara'ya göre altmış beş.
Ankara yüzde altmış beşini Cumhurbaşkanlığında görmüş.
E, ama bu nasıl bir şey? Şimdi burada şimdi Kılıçdaroğlu şey C H P açıklamış. Yüzde, burada da kırk sekiz nokta bir görünüyor.
Ama C H P yüzde elliye göre bu yüzde altmış beşe göre değişiyor. Çünkü farklı kaynaklardan da sadece C H P'den almıyor.
Biz önce Ankara ile başlayalım.
Ankara'ya başlayalım o zaman. Ee, peki şu açıklamanın bir geçerliliği var mı şu anda?
O başka bir veriye göre, sandık verilerine göre, bu Anadolu Ankara'ya göre, evet.
Bu aç. Ha, bu Ankara'ya göre anladım, tamam. O direkt partiye gelen
C H P'nin kendi veri
Evet, evet.
ıslak imza.
tabanı o.
He?
Bu, o C H P'nin kendi veri tabanı.
Tamam.
Bu Anka, çünkü Anka
Okey.
Ama C Ankara'da
H D P'den de alıyor, Yani Yeşil Sol Parti'den de alıyor, İyi Parti'den de alıyor.
Evet.
Farklı kaynaklardan aldığı için C H P'nin biraz daha önünde gidiyor.
Evet, peki geldik Ankara'ya göre baktığımızda Erdoğan kırk sekiz nokta bir ile önde. Sandıkların yüzde altmış beşi açılmış ve kırk altı nokta bir ile de Kemal Kılıçdaroğlu var burada.
Ankara'ya göre parlamentoda parlamento için verilen oyların yüzde elli yedisi açıldı değerli izleyiciler. AK Parti yüzde otuz yedi nokta sekiz, C H P yüzde yirmi sekiz nokta sekiz, İYİ Parti on bir nokta bir, M H P on bir, Yeşiller Sol sekiz buçuk, Yeniden Refah sıfır nokta dokuz şeklinde e, sıralanıyorlar.
M H P kaç?
Bir de yüzde on bir.
yüzde on birde mi?
Bir de Anadolu Ajansı'na bakalım.
İYİ Parti'de evet. Anadolu bir ajansına bir bakalım. Anadolu Ajansı'na. Ee, Anadolu Ajansı'nda çevirelim arkadaşlar. Anka'dan Anadolu Ajansı'na ee, ve Anadolu Ajansı'nın verileri de tabii ki önemli. Anka ile birlikte karşılaştırıyoruz onları. Hmm. Ankara Anadolu Ajansı'na göre Erdoğan yüzde elli virgül sekiz, Kılıçdaroğlu kırk üç virgül dört, yüzde yetmiş altısı açılmış sandıkların. Ee, ama son yüzde iki bile değil mi? O iki bin on dokuzdaki seçimde çok önemli.
Tabii tabii o, evet. Biliyoruz.
Yüzde iki ile aldılar götürdüler zaten. Çok enteresandı o.
Anadolu Ajansı'na göre burada yüzde altmış ikisi açılmış sandıkların, Ankara'ya göre AK Parti daha da puan kaybetmiş, yüzde otuz altı nokta dokuza gerilemiş.
otuz altı nokta dokuza düşmüş. Evet.
Ee, buna karşılık C H P yüzde yirmi üç buçuk düzeyinde, M H P on bir nokta iki, İYİ Parti dokuz nokta dokuz, Yeşiller Sol sekiz nokta iki, Yeniden Refah iki nokta sekiz, Zafer bir buçuk, Büyük Birlik bir nokta bir.
dokuz nokta dokuz. Yeşiller Sol yani aslında burada Yeşiller Sol'u biraz sorgulamak gerekiyor. Kendi partisine çıkmadı mı yoksa isminin değişmesinden dolayı mı?
Halbuki, halbuki ilk açılan sandıklar Doğu ve Güneydoğu sandıkları daha aslında oyların büyük bir bölümünü almış olması gerekiyor. Buna rağmen yüzde sekizlere gerilemiş.
Ya da metropoller, orada da yeterince veri girişi var.
Aynı saatte açılıp kapanıyorlar.
Ney?
Orada da.
Yüzde beş, beş, saat beşte.
Yok, hepsi beşte, hayır. Hayır.
Açıklanmasını söylüyorum, açıklanması.
Hayır, ama zaten orası da açıklanıyor.
İlk.
Aynı anda kapandı, aynı anda açıldı.
Yanlış yorum, yanlış mı yorumluyorum? Yani önce onların sayımı daha çabuk bitiyor.
Küçük ol, daha az
Yok yok.
Evet, evet, evet,
H
olduğundan dolayı.
evet, evet.
D P metropol İstanbul'dan da çok
Ha tamam, o zaman evet. Evet.
Ama bir çoğunluk, ama aldığı oyun büyük bir bölüm Doğu ve Güneydoğu.
alıyor H D P sonuçları.